Şimdiki deneyimizde bitkilerin köklerinin çeşitlerini inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler büyüteç, temiz beyaz bir kağıt, turp, hindiba ve çimen bitkileri kökleriyle birlikte. Evet, şimdi tek tek inceleyelim. Önce büyüteçle turpa yakından bakalım. Neler var? Yapraklarına bakıyoruz. Şöyle yaprakları, geniş yaprakları var, büyük yaprakları, dalları ve kökünde böyle bir yumru var. Yumrunun ucu hafif kazıklaşmış, aşağıya doğru sivrilmiş ama yine de uçlarda emici tüyler mevcut. Evet. Peki bir diğer köke bakalım. Hindibağın köklerine bakalım. Hindibağda da bu emici tüylerin sayısı artmış ve yumru olan kökün hacmi daha da küçülmüş. Kazık gibi olmuş, dümdüz aşağıya doğru iniyor. Ama emici tüyler turpun köküne göre daha fazla burada görebiliyoruz. Evet, bu da her ikisi de hindibağın kökleri. Ve son olarak çimenin köklerine bakalım. Artık evet, çimende herhangi bir böyle yumru kök ya da kazık kök yok. Evet, görüyoruz ki kökler tamamen saçılmış her tarafa. O nedenle bu köklere de saçak kök adı veriliyor ve emici tüyleri de oldukça fazla saçak kökün. Evet, 3 farklı kök çeşidi inceledik. Tamamen saçak gibi dağılan ve emici tüylerinin fazlalığıyla dikkatimizi çeken kök saçak kök. İkincisi hindibağın kökü. Direkt aşağıya doğru iniyor, görüyoruz. Kazık gibi, adından da belli. O nedenle buna kazık kök adı veriliyor. Kazık kök olmasına rağmen yine de uçlarda emici tüylerin olduğunu görüyoruz. Üçüncü olarak da turpun kökünü inceleyecek olursak depo kök adı verilebilir bu köke. Depo olmasının, depo kök olarak tanımlanmasının nedeni besinleri burada depo eder bitki. Evet ve altında ucu bir kazık görüyoruz. Depo kökle birlikte ucunda küçük bir kazık var. Bu toprağa doğru iyice dağılmasını, oradaki suyu ve suda çözülmüş madensel maddeleri almasını sağlıyor. Bu kazıklı kısımda daha çok emici tüylerin olduğunu, depo kısmındaysa daha az emici tüyler olduğunu görebiliyoruz. Evet, bu deneyimizde kök çeşitlerini incelemiş olduk.